Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar yapabildiğim en hızlı derecede, bak en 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 hızlı derecede elmas nasıl kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu elması nasıl kasacağım biliyor musunuz? 100 adet TNT kullanacağım. Mega TNT. En yüksek dereceli TNT'yi kullanacağım arkadaşlar. 100 tane TNT bittiğinde ne kadar elmasım var, neler toplamışız hepsini size göstereceğim. Bakalım 100 tane TNT işimize yarayacak mı? Ne kadar elmas verecek, ne kadar eşya verecek onu göstereceğim arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Bunu yapmak uzun süre aklımdaydı arkadaşlar. Bir delilik yapayım dedim, böyle 100 tane TNT böyle patlatayım patlatayım bakalım ne çıkacak diye düşünüyordum. Bununla ben video yapmak istedim. 100 tane TNT arkadaşlar patlatacağız. 100 TNT'de ne kadar eşya çıkacak, ne kadar elmas kasacağız bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'daki videolarımın altına yorum atan, like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu kişilere huge pet veriyorum. Çoğuna da exclusive pet veriyorum. Çünkü çok fazla huge petim yok şu an. 52 tane, 54 tane var. 54 tane yakın huge petim var. Bugün yine yayında arkadaşlar huge pet vereceğim. Yine YouTube'daki en son videomu izleyip yorum atan bir kişiye yine yayından huge pet vereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Let's go, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada çift hesap, 3 hesap, 4 hesap nasıl bilgisayarda kullanabilirsin onu göstereceğim. Şu multi Roblox'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Önce programın açılması lazım. Program açıldıktan sonra arkadaşlar hemen oyunumuza giriş yapalım. Hemen şuradan sunucu olarak kendi sunucuma giriyorum. İlk baş program açacaksınız, sonra oyun açacaksınız. Bilginiz olsun. İlk baş program, sonra oyun açacaksınız. Oyun açıkken bunu kesinlikle çalıştırmayın. Yoksa çalışmaz. Şimdi hesabımı değiştiriyorum. Bu şekilde giriyorum. Evet, girdik şimdi hesabıma. Buradan da hemen hesabımıza giriş yapacağım. Bakalım olacak mı? Olmazsa yine ben size göstereceğim hatayı nasıl düzelteceğini. Evet, şu an giriş yaptı, gördünüz mü? Oyunları komple kapattım arkadaşlar. Programı açtım. Programı açtıktan sonra oyunlarıma giriş yaptım. Önce bir hesabınızı giriş yapsın, sonra ikinci hesabınızı çıkış yapın, tekrardan giriş yapın arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakalım 100 TNT'de ne kadar çok elmas kasacağız, ne kadar çok item kasacağız. Evet, gönderdik. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi şu anki görünen eşyalarım bunlar. Bunları da hatta kullanıyorum şimdi, mecbur kullanacağım. Evet, şunlardan bastım. Bunlardan bastım. Şu şekilde kullanayım. Bir saniye. Evet, bunu aldım. Okey. Arkadaşlar gördüğünüz enchantlarım bunlar. İksirlerim bu şekilde. Eşyalarım bu şekilde. Egim yok zaten. Hemen burada da charmlarım da yok arkadaşlar zaten. Hoverbar'da gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Full. Okey mi? Şimdi şunları açmayacağım. Hemen şimdi gidelim arkadaşlar. En sona 55 55'ten 67 atlayalım. Hemen buradan gelelim. 67'ye geldik.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane arkadaşımız kasıyormuş. Kanka bir salsana. Dur kanka bir salsana diyeyim. Videodayım. Bir dakika, burayı salar mısın canım? Bakın kabul edecek mi? Dotvex kanka. Şşt, bebeğim. Şşt, lan bir sal lan şurayı. Evet, bu da salmayı düşünmüyor. Dotvex. Alo. Alo, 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 alo. Çocuğu da şey yapmak istemiyorum, şutlamak istemiyorum ama. Oğlum bir sal lan şurayı. Dotvex. Yok, salmıyor arkadaşlar. O yüzden şunu ben bir blok atacağım. Sonra geri bloğunu kaldıracağım. Tamam. Bloğunu geri kaldıracağım arkadaşlar. Okey. Şimdi buramıza otomatik gelelim. Tabi tabi aga be, çocuk gitti lan. Çocuğu tekrardan arkadaşlar ekleyeyim, dur. Çocuğa ayıp olacak. Kutsal kişi engellemişim ya. Dotvex hangisi? Evet, Dotvex. Evet. Dotvex diye bir çocuk kişilerden. Çocuğu geri arkadaşlar ekleyek de. Hı, tamam, okey, arkadaşlık isteğe gönderdim. Çocuk üzülmesin. Okey. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. O 5K elmas kasmış bile. Oha. Evet. Şimdi buradan bayrak olarak ne kullanacaktım? Elmas bayrağı kullanacağım. Elmasımız fazla gelsin. Oluştur. Şimdi. Buradan da şuna gel. Evet. Buradan da şimdi. Neyimiz kaldı? Kullanmadığımız bir şeyimiz var mı şu an? Herhangi bir şey yok. Topçuklardan kullanayım. Bir saat bundan, bir saat şundan. Zaten hepsi max. Tamam. Kullanmadığım hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi kullandım. Şimdi başlıyorum. 3, 2, 1. İlk TNT'mizi attık. Evet, ilk TNT'mizi attık. Bakalım ne çıkacak. Çok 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 merak ediyorum. Hemen ilk TNT'miz bittiğinde ikinci atacağım seri bir şekilde. Evet, ikinci TNT'mizi atıyorum. Evet, üçüncü TNT'mizi attım. Dördüncü TNT. Bu baya baya iyiymiş ha. Beşinci TNT. Koray sakın buraya gelme Koray. Koray son mapa gelme Koray. Koray lütfen gelme.
Evet. Nasıl iyi kullanırsam o kadar çok eşya gelir arkadaşlar. Bu arada ne durumdayız? Fortune elmasları koymuşum. 2 tane de %35. Tamam. Evet, hasar iksiri kullanmamışım. Hasar iksiri kullanayım bir tık. Ha, elmas iksiri kullanmamışım. Onu da atayım. Evet. Ha, zencefilli ekmek. Gel kardeşim gel. Bir sen eksiktin gel. Seni de patlatalım. Gel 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 gel. Oh. Oh, oy oy, Titan geldi. Oha oha oha, Titan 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 Titan. 600K elmasımız geldi bile. 600K elmasımız geldi. Titan geldi. Çok güzel. Zencefilli ekmek de yemezsek olmaz ha. Tamam ya, karı çıkarttık. Kârdayız arkadaşlar. Şu an kârdayız. Bir tane daha zencefilli ekmek gelirse oh, bir daha kâr. Arkadaşlar ben bundan sonra TNT kullanacağım aga, ne uğraşıyorum ya. 72K elmas geldi. Saf elmas aynı zamanda çıkan eşyalar da arkadaşlar bayağı güzel yani. Şu an bunlar geldi, bunu saymadığım halde. Bir daha bastım. Bu arada arkadaşlar arda arda basmayın kesinlikle. Tamam, arda arda bastığınız zaman boşluğa atıyor. Boş olan yerleri de yani boşu boşuna kırmış oluyor. O yüzden birazcık süre geçsin böyle 3-5 saniye. Tekrardan atın. TNT kar. TNT kar arkadaşlar. Bu arada bende diğer ufak TNT'den var ya, bunlar 2000 tane falan var yani. Onları kullanmadım. Ya zaten arkadaşlar haberiniz olsun, ileride bunun şeyi gelecek, birleştirmesi gelecek. Bu TNT'leri birleştirip böyle bu TNT'den elde edebileceksiniz. O yüzden bu TNT'leri de saklayın. Muhakkak dediğim olur arkadaşlar. Bak bu TNT'leri birleştirme gelecek. Bunu direktmen efsaneviye çevirecek TNT'leri. Haberiniz olsun. Videoyu buraya kadar izleyenler hepinize teşekkür ederim. Adamsınız.
Evet, son 10 tane kaldı arkadaşlar. 9'u atıyorum. Şu an 91. TNT'mi atıyorum. 92'ye atıyorum şimdi. Geliyor 92. Patlama bitsin. Evet, 92'ye attım. Evet, 100 tane TNT'mizle haritayı yok ettik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam 25 dakika falan sürdü. Arkadaşlar şimdi hemen gelelim neler çıktığına. Arkadaşlar Titanic Noel hediyesi çıktı bir tane. 32 tane de küçük Noel hediyesi çıktı. 6 tane de orta Noel hediyesi çıktı. Bunlar güzel eşyalar, güzel para ediyor arkadaşlar. Hele bu TNT 500-600K'dan aşağı değil. 3 tane anahtarımız çıktı. İksirlerden de arkadaşlar 11, 11, 6 iksirlerimiz çıktı. Enchantlara bakalım. Enchantlardan da bu şekilde arkadaşlar 9'ar 8'er tane enchantlarımız çıktı. Bu arada arkadaşlar elmas 6 1 milyon elmas ediyor. Bilginiz olsun. Eğer elmas 6 kitaplarınız, enchantlarınız varsa 1 milyon elmas ediyor. Bilginiz olsun. Enchantlar o yüzden değerli. Çıkan enchantlar da bunlar arkadaşlar. Ekstra da charm falan çıkmadı. Evet, hoverboard zaten yok. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an 100 tane TNT'yi patlattık. Çıkan eşyalar da bu. 180k yakında bir elmas kastık arkadaşlar. 180k elmas da hiç fena değil. Toplam karımız ne arkadaşlar? Onu göstereceğim ben size. 180k bu arkadaşlar. 600k da bu diyelim buna. 800k'ya elmas arkadaşlar. Bunların hepsinden 20k desek yine tekrardan 800k'yı bulur arkadaşlar. 50k da bu etse arkadaşlar. 850k. Çıkan eşyalar toplam şekilde kitaplar falan sayarsak 850k yakın bir elmas arkadaşlar. Harcadığımız 100 tane büyük TNT. Arkadaşlar video buraya kadardı. Gayet güzel 1 milyona yakın bir elmas kastık. 30 dakika içerisinde, bakın 30 dakika içerisinde 1 milyon elmas kastık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için buraya kadar hepinize teşekkür ederim. Yorum atıp like atmayı unutmayın. Yorumlara Roblox'taki isimlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü Roblox'taki isimlerini yazdığınız zaman aranızdan 10 kişiye exclusive pet veriyorum. Bir kişiye huge pet veriyorum. Bilginiz olsun. Discord'umuzda 250 elmas çekilişimiz var. Aynı zamanda da huge pet çekilişimiz var. Discord'umuzda da hepinizi beklerim. Açıklamalar kısmında zaten adreslerimiz yazıyor arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.